Evet arkadaşlar, maçın bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Salih arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Bu Clash Royale'in de videosu gelecek. Çünkü güzel oyun. Biliyorsunuz çok oynayan vardır. Belki de oynayan vardır. Kartlar alındı. Seyit Akın kart göndermiş. Tamam diyelim. Açalım bunu arkadaşlar. Clash Royale videosu da gelecek bundan sonra. Şey çıktı. Yani kart çıkmış oldu. Bakalım ne çıkacak bundan diyecektim. Kesin internet gitti. Büyük ihtimal yok, internet gitmek üzere diyor. İnşallah gitmez. Evet, ne kart çıktı? Bundan çıktı. İskelet. Bakalım bu ne? Timimiz var. Ha, güncellemeyle alakalıymış. Gelen kutusu diyelim, yeni anketler bilmem ne. Bakalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Türkçe dil de geldi. Türkçe dil yoktu tabii ki de, biliyorsunuzdur. Ne diyor? Ben herkese veriyorum. Dikeyim. Sizin gibi klanı 73 bağış yapmışım. AMK adam mısınız siz? Seyit Aga demiş bunu. Bir anda atıyorum ama kart olmadığı için atamıyorum bazen. Bakın mesela dev yolladım şimdi. Bundan yollayayım bir tane de. Şundan yollayayım. Hepsinin ismini bilmiyorum tabi. Şey kart gönderelim başka. Şundan gelmemiş. Evet. Benim kartlarımı da göstereyim arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Şeyler var. O şey, cadıyı yükseltelim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi oklar var. Cadı var. Goblin kulesi, bomba kulesi, ateş topu mu ne, alev topuymuş. Dev, mini pekka, bombacı, yani duvar yıkıcı, bizim namı diğer Clash of Clans'taki o. Bu Goblin. Bizim namı diğer Goblin'imiz. Şimdi yükseltmem gerekenleri yükseltiyorum tabi. Bakın bu değil aslında. Kaç tane geliyor bundan ki? Hızlı, çok hızlıymış. Başka ne var bakalım. Oo, bunu açmamışım. Bunu da açalım. Dur, iptal yapalım. İptal, iptal. Ha, iptal. Bir tane şey açalım. Kutu açalım. Kutu değilsem sandık ya. Kart isteği mi atsam? Ne istesem? Ne isteyeyim, ne isteyeyim, ne isteyeyim?
Başka bir şey istemiyorum ya da. Buradan da biliyorsunuzdur. Seviye Royale, Savaş Plan diyorsunuz işte. Klandakilerle kapışabiliyorsunuz, böyle şey yapıp beni yenebilir misin bilmem ne atıyorsun, o da kabul ediyor, kapışıyor. Ama size tabii ki de kupa vermiyor. Kazanırsanız falan kaybederseniz de kupanız eksilmiyor. Benim şeyim de bu. Bilmem ne, can. Evet. Hemen bir savaşa gidelim. Sizlerle beraber Clash Royale seriler yaparız belki, bilmiyorum. Hadi bakalım. Hadi rakip ara bana. Dur bakalım. İptal yaptık, adam buldu kesin. Böyle bir şey olamaz. Evet. Nelerimiz açık en başta. Evet. En arkaya bir tane goblin kule neydi ya? Bakın burada dur gösteriyor. Çünkü internet olmadığından şey oluyor. Kalıyor böyle. Koymamış sayıyor. Şimdi belki adam bize yaklaştı. Belki bir kulemizi bile yok etti. Hiç belli olmaz. Şimdi hep ileri sarıyor bu. Bakın gördüğünüz gibi demedim mi ben? Dedim. Evet. Şunu da salalım. Evet. İnternet sıkıntısı olmasaydı şu anda 10 numara 5 yıldızdı. Evet. Saat bu arada 6 olmuş. Hadi be. Duvar yıkıcı yani bombacı. Ya burada ismi bombacı. Bombacı Nurettin. <laughs> Evet. Şimdi mini Pekka'mızı attık ama atmamışsaydı. Attı şimdi. Evet. Şimdi ne yapalım? Bir tane de şuraya goblin şeysi koyalım. Ha, işte bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bomba kulesi mi ne? Evet, bomba kulesi. Böyle bomba atıyor işte. Piçum. Piçum menzili olduğu yerlere. Ama onun kendi kendine bile canı azalıyor onlar vurmasa bile. Biliyorsunuzdur belki, kullananlar bilir. Bu arada ben geç başladım Clash Royale'ye. Bir de ben Leicester'in timine katılacağım. Burada biliyorsunuzdur. Timdeysem klan. Burada da klan olarak geçiyor. Ben Leicester'in timine tim diyorum ya, pardon, klanına katılacağım ama çok 800 tane kupa istiyorlar. O yüzden bence biraz fazla gibime geldi. Evet, şunu bir kulesini yakabilsek bizim için süper olacak. Evet, şimdi evet, bir tane dev atalım. 2 kat iksir. Bir dakika kaldığı için 2 kat iksir veriyor artık. Evet, bir tanesini yıktık.
Şuraya da bir tane koyalım. Bilmem ne neydi o ya. Onun ismini unuttuk. Evet. Şuradan da bir cadı atalım. Ölecek o dev zaten. Dev yaşamaz vallahi. Öleceksin amca, öleceksin. Biz ne yapalım şimdi? Evet. Beraber biterse ani yıkım diye bir şey. Aa, beraber bitmez çünkü o benim bir kulemi daha yok etmedi. Ben onun kulesini yok ettim bir tanesini. Hadi 16 ama yok etti. Olamaz. Olamaz. Evet. Şuradan yaklaşımlarımıza devam edelim. Evet. Şuradan da bir tane bomba kulesi kuralım. Şimdi ani ölüm diye bir şey yapacak arkadaşlar. İlk bir kule yıkan kazanacak tabii ki de. Evet. Şuradan yüklenelim. Hızlı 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 hızlı. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Yıkamazsak da berabere bitiyor tabii ki de. Bu da bilginize. Şimdi benim berabere biten sadece bir tane oldu şu ana kadar. Bir tane şey atalım, roket atalım, işte alev topu atalım. Hadi hadi hadi, yıkarız yıkarız yıkarız, helal, yıktık. Yıktık yıktık yıktık. Evet. Dönelim evimize. Uuu. Bu ne? Büyülü sandık. İlk defa geldi arkadaşlar. Sizlerle beraber görüyorum. Bu ne? Gerçekten ilk defa görüyorum. 12 saatte açılıyor ama. İyi, merak ettim acaba içinden neler çıkıyor ya. Neler çıkıyor acaba? Vallahi yeni yeni şeyler çıkarmış. Aa, gördüğünüz gibi burada varmış, hiç görmemişim. Hatta süper büyülü sandık diye bir şey varmış. Dev sandık varmış. Vallahi arkadaşlar ilk defa görüyorum. İnanmayanlar inanmasın ama ilk defa görüyorum. İlk gördüğümde bu kadar seviniyorsan falan dalga geçersiniz biliyorum. Ya tamam. Şimdi şeyimiz bu. Leicester'e katılmaya çalışacağım. Tabii ki de şimdi bir savaş daha yapalım. Bu arada benim kartlarım hem savunma hem de neydi? Saldırı açısından çok iyi. Şimdi Arena 2'deyiz. Daha Arena 2'de ben neler açtım? Şu mezar taşı açılmadı. Dal kavuk açıldı. Milyonerler diye bir şeymiş. İskelet açıldı. Bomba kulesi açıldı. Daha balon. Mezar taşı ve de dev iskelet. Dev iskelet çok güzel arkadaşlar. Kocaman iskelet geliyor böyle. Oo, Çok fena. Bunu da yapalım. Ben video keseceğim. Çok uzun tutmayacağım. İşlerim var. Şimdi bu akşam bunu çekiyorum. Belki daha sonra Boom Beach çekerim. Çünkü başka videolar da çekmeye çalışacağım. Bu videoyu çok uzun tutamayacağım. Hadi bakalım. Yeterlikse yok. Oley. Oley diyorum ya. Hayır. Evet evet, hadi hadi hadi. Şunu bir yeneyim de aklı başına gelsin. Bakın şimdi hop. Dev vurama sen oraya. Aha ha ha. Gebe. Ama beni zorlayacak gibi geldi şimdi. 4 5 olsun, hemen salacağım bunu, hoppa. Şimdi yer bunu bu cadı. Bu cadı bunu yer. Hop hop hop, o da ölecek tabi. Şimdi bakalım, salalım bunu da. Evet, Goblin şeysinden koyalım. Goblin kulübesiymiş. Evet, bir tane kulesini alacağız galiba. Aldık ama ben savunma amaçlı yine bunu koyayım ben. Ne olur ne olmaz. Hiçbir şey de belli olmuyor tabii son anlara kadar. Mesela önceki savaş 30 saniye kala mı ne aldık? Ha, geliyor işte ya. Geliyor Valkyria. Valkyria toplanınca etrafına bir koyuyor. Arkadaşlar biliyorsunuzdur. Şunları da ben böyle alev topuyla bir koyayım alayım. Oo, ölmedi Valkyria. Gebereceksin ama. Yaşayamayacaksın zaten fazla. Ha, çok bir hasar veremedi. Ha, iskeletlere gelecek onu şimdi. Koruyacak onu. Evet. İki kat iksir oldu bu arada. Bir dakika kala tam iki kat iksir oluyor bilginize. Deve pek bir işlevi olmuyor Valkyria'nın. Oo, ben kaçırıyorum şunu, az kalsın şunu. Evet, Goblin kulübesinden bir tane de şuraya koyalım. Mini Pekka. Sonra şu bomba kulesinden onların tarafına koyayım da. Onların tarafında işlesin. Evet. Evet, biz alacağız galiba arkadaşlar. Onların tarafına bir tane topa, alev topu atalım. Evet, aldık orayı. Şimdi ben bunu oraya atayım da adam salarsa ona gitsinler. <laughs> Evet. Şimdi alacağız kesin. %100 burası bizde. Buraya aldık. Ben öylesine adamları salmaya devam edeyim.
Evet, onu da alabilirdik. Hepsini alınca daha fazla kupa veriyor tabi. Bakalım bizim kaç kupamız var? 598. Bir de 10 tane şey yapınca buradan size şey veriyor. Sandık veriyor. Taç sandık, sandığı mı neyse. Bu sandık neymiş? Gümüş sandık. Bu sandıklar çok değişik. Bakalım hiçbir şeyin seviyesini arttıramıyoruz. Arttırabilsek arttırdık da altın da yok. Bakalım başka bir istek de yokmuş. Çevrim içi olanlar burada gözüküyor arkadaşlar. O benle beraber mi biri ya? Benle beraber olan başka birisi mi yoksa ben mi tek? Bilmiyorum. Klan 50 kişi galiba. 50 kişiden bir kişi aktif yani ben. Ayrılırım ben bundan. Çok daha aktif olmazsa tabi. Bilmem ne, eğitim maçına gitmek ister misin? Yok. Bilmem bilmem. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Çok da uzun olmayacak demiştim tabi.